Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz meclis 1 Ekim'e kadar tatile girdi ve ek bütçe teklifi kabul edildi ve infaz düzenlemeleriyle ilgili karar genişlemeden, maalesef genişlemeden kabul edildi arkadaşlar. Onun dışında meclisten hangi infaz düzenlemeleri geçti, kimlere bunlar faydası var, kimler bundan faydalanamıyor, bu videomuzda bunlara tek tek değinmeye çalışacağız. Yani mahkumlara af geldi, kaç kişi kapalıdan çıkacak? Genel afla ilgili son dakika haberlerimizi ve son durumu sizlere bu videomda tek tek paylaşacağım arkadaşlar. Onun dışında biliyorsunuz meclis adli tatilde başlayacak önümüzdeki 20 Temmuz'da ve 1 Eylül arasında adli tatil olacak ve bu adli tatil olduğu zaman bizi için avantajları neler, dezavantajları neler? Bunları tek tek videomuza yer vereceğiz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmadan, beğenmeden ve bu af konusunu gündeminde tutmaktan çekinmeyelim lütfen. Onun için bol bol yorumlarınızı, beğenilerinizi ve abone olmanızı istiyorum. Videolarımızı her tarafta paylaşırsanız sesimizi daha da ses katmış oluruz diyoruz arkadaşlar. Videomu hızlı bir şekilde geçelim. Mecliste gündem yoğundu ve pek çok kanun veyahut da maddeler yasalaşması bekleniyordu. Bunlar hızlı bir şekilde, yoğun bir şekilde hallettiler ve infaz düzenlemelerle ilgili bizle ilgilendiren konuda da arkadaşlar bunları sizlere şimdi ilerleyen zamanlarda tek tek söyleyeceğim. Kimler faydalandı, hangi ceza alanlar veyahut da hangi suçta olanlar bu infaz düzenlemesinden faydalanamadı. En çok Covid-19 izinde olanların işine yaradığı bu infaz düzenlemesiyle ilgili bazı sorunların da olduğu, bazı haksızlıkların eşit adalet, eşit yasa ilkesine aykırı olduğu da görülüyor. Ve bunu pek çok arkadaşlar hukukçular da bunu belirtmelerine rağmen maalesef arkadaşlar mecliste bu kapsam genişlemeden son bir nokta olaraktan yürürlüğe girdi ve resmi gazetede yakında arkadaşlar yayınlandı. Ve o yüzden de bakalım bizleri ilgilendiren neler var ve kaç kişi bu meclisten o onaylamaya göre, infaz düzenlemesine göre kaç kişi bu infaz düzenlemesinden faydalanmış, bunları tek tek sizlere söyleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar meclisten geçen infaz düzenlemeleri ilgili ve resmi gazetede yayınlanan yazıya göre sizlere anlaşılır bir şekilde bu durumu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. 31.07.2023 tarihi itibariyle geçici 9. maddenin 5. fıkrası uyarınca Covid-19 salgın hastalığı nedeniyle izinde bulunan hükümlüler izin bitimini takip eden 15 gün içinde infaz işlemlerinin devam ettiği kurumlara dönmek zorundadır. Yine 31.07.2023 tarihi itibariyle geçici 9. maddenin 5. fıkrası uyarınca arkadaşlar Covid-19 salgın nedeniyle izinde bulunan, burayı iyi dinlemeniz gerekiyor.
İlgili mevzuat uyarınca cezalarının denetimli serbestlik tedbiri uygulamak suretiyle infazına arkadaşlar, infazına 5 yıl ve daha az süre kalan hükümlülerin talebi aranmaksızın, yani 5 yıldan az olmak üzere cezaları, kalan cezaları hükümlülerin talebi aranmaksızın cezaların, yani talepte bulunmak gerekmiyor veyahut da bu konuyla ilgili dilekçe yazmak gerekmiyor. Talebi aranmaksızın diyor arkadaşlar. Cezalarının koşullu salıverme tarihine kadar olan kısmının denetimli serbestlik tedbiri uygulanmak suretiyle infazına infaz hakimi tarafından karar verilebilir diyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yine yukarıdaki fıkralar uyarınca izinden dönecek hükümler ile hakkında denetimli serbestlik kararı verecek hükümler ilişkin hususlar Adalet Bakanlığı'nın resmi internet sitesinde, bunlara bakaraktan bilgi sahibi de ayrıyetten olabilirsiniz arkadaşlar. Yine Covid-19 salgın hastalığı nedeniyle 31.07.2023 tarihi itibariyle izinde bulunan hükümlüler koşullu salıverme tarihine kadar olan süreleri, yani 105'e A maddesinin 5. fıkrasında belirtilen yükümlülüklere tabi olmadan geçirirler. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Yani sizin anlayabileceğiniz şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yine geçici 9. maddenin 6. fıkrası uyarınca açık ceza infaz kurumuna gönderilen hükümlüler 31.07.2003 tarihi itibariyle açık ceza infaz kurumuna ayrılmış sayılırlar arkadaşlar. Yani tekrardan kapalıya dönme gibi herhangi bir sıkıntı yok. Yine Türk Ceza Kanunu'nun 2. kitap 4. kısım 4. 5. 6. ve 7. bölümde tanımlanan suçlar, terörle mücadele kanunu kapsamına giren suçlar ve örgüt faaliyetleri kapsamında işlenen suçlar hariç olmak üzere. Yani burada iki tane suç ayrımı yapmış arkadaşlar. Yani cinayet dememiş, uyuşturucu dememiş, taciz dememiş. Sadece terörle mücadele kanunu kapsamına giren suçlar ve örgüt faaliyetleri kapsamında işlenen suçlar hariç demiş arkadaşlar. İki maddeyi ayırmış açık ve net. 31.07 tarihi itibariyle kapalı ceza infaz kurumunda bulunan hükümlülerden, arkadaşlar bir daha söylüyorum, 31.07.2003 tarihi itibariyle kapalı ceza infaz kurumunda bulunan hükümlülerden toplam hapis cezası 10 yıldan az ise bir ayını açık ceza infaz kurumunda geçirecekler arkadaşlar. Onun dışında 10 yıldan fazla ise 3 ayını kapalıda geçirip açık ceza infaz kurumuna ayrılmasına 3 yıl veya daha az süre kalanlar bu şartlar arkadaşlar tahliye olacaklar, bilginiz olsun. Bu hükümler 31.07.2003 tarihinde geçerli 9. maddenin 6. fıkrası kapsamında açık ceza infaz kurumunda bulunan hükümlüler talepleri halinde en az 3 ay açık ceza infaz kurumunda kalmış olmak şartıyla ilgili mevzuat uyarınca cezaların denetimli serbestlik tedbiri altında infazı uygulamasından 3 yıl erken yararlanırlar arkadaşlar. Yani 3 yılda kapalıdakilere indirim vermiş oluyor.
Yine koşullu salıvermenin geri alınması nedeniyle arkadaşlar buna hep çok soru geliyor bu konuyla ilgili. Koşullu salıvermenin geri alınmasıyla 31.07.2003 tarihi itibariyle cezası aynen infaz edilen veya ikinci defa mükerrir olup 31.07.2003 tarihi itibariyle bu cezanın infazı için ceza infaz kurumunda bulunan hükümler bu cezaların infazı bakımından 6. fıkra hükümleri uygulanmaz. Yani mükerrir suçlar arkadaşlar ve koşullu salıvermelere bu infaz düzenlemesinde herhangi bir faydanın olmadığını söylemiş arkadaşlar. Bu hükümler 31.07.2003 tarihi itibariyle kesinleşmiş ancak infaz edilmemiş diğer hapis cezaları bakımından 6. fıkra hükümleri uygulanır demiş arkadaşlar. Yani burada yine maalesef suç ayrımı var. Hiç istemediğimiz şeyler olmuş. Biz her zaman suç ayrımının olmamasından yanaydık. Her zaman dedik yine eşit yasa, eşit af olsun. Mükerrer suçlarla ilgili arkadaşlar sıkıntılar olduğunu her zaman söyledik. Mükerrer suçların bu kadar ceza almaması gerektiğini, 4'te 4 olmaması gerektiğini, en azından 4'te 3'e çekilmesi gerektiğini söyledik. Bunu pek çok bizler de, hukukçular da bunu dile getirdik. Meclise de söyledik. Pek çok kişilere de söylendi. Ama maalesef mükerrer suçlarla ilgili yani Ekim ayına kaldı arkadaşlar. Ekim ayında biliyorsunuz Türkiye'nin 100. yılı etkinliği sebebiyle pek çok konuda yasal düzenlemeler olacak. Yani genel af da gelebilir diye beklentilerimiz var. Yine en azından Covid izninde olanlar veyahut da kapalı cezaevinde olan bazı kişilere en azından bir 3 yıl bir cezasından yatarından düşürülüyor. Yine 1 yıl kimilerinde, kimilerinde 3 yıl denetim var arkadaşlar. Bunlardan faydalanacaklar. Biz yavaş yavaş isteklerimizi yerine getirirsek ve hiç durmadan bu şekilde devam edersek arkadaşlar gerçekten bizim başaramayacağımız şeyler yok. Sadece umudumuzu kaybetmeyeceğiz ve her şekilde de arkadaşlar isteklerimizi yerine gelmesi için taleplerde bulunmaya devam edeceğiz. Af konusunda gündemde tutmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Biz bunları yapmak istiyoruz. Bunları her zaman başarmak istiyoruz. Bizim isteklerimiz bunlar. Çünkü Türkiye'de adalet sistemi yok. Adalet Bakanı da geçenlerde bir açıklama yaptı. Türkiye'nin 100. yılında gerçek adaletin, gerçek düzenin geleceği bir yani adalet sistemi inşa etmek istiyoruz diyor. Onlar da biliyor bu kadar haksızlıkların, bu kadar sıkıntıların olduğunu. Ama maalesef bir takım gelişmelerinde yani önüne geçmiyorlar. Çünkü bu durumun durdurulması ve infaz düzenlemesinin iyi bir şekilde yapılması gerektiğini düşünenlerdeniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Lütfen arkadaşlar sizler de videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve değerli yorumlarınızı yapmayı da ihmal etmeyiniz. Onun dışında Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından bizlere ulaşabilirsiniz. İstediğiniz veya aklınıza takılan soruları da oradan sorabilirsiniz arkadaşlar. Yine Telegram grubumuz var. Yorumlar bölümünün en altında sabitlediğimiz linki tıkladığınız zaman arkadaşlar yüzlerce kişinin olduğu Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla ve sevdiklerinizle inşallah hep beraber mutlu bir şekilde kalırsınız diyoruz arkadaşlar.